Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Haze Piece oynayacağız. Arkadaşlar ne, neden bayağıdır Minecraft videosu atmıyorsun? Yani sen Roblox'cu musun diye sorarsanız, aga okul var, ne yapayım? Yani ben böyle bir oyun buldum ama çok yakında çok güzel bir seri yapacağım. Modlu falan. Çok seveceksiniz. O zaman isterseniz hemen geçelim. Ben birazcık baktım nasıl diye, güzel oyun yani. Şöyle görüyorsunuz. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bunu hayır diyeceğim çünkü ben gördüm. Bakalım burada direkt fruit oluyordu çünkü. Daha girer girmez bir tane fruit ben bulmuştum ama yani video başlamadı diye almamıştım. Bir arayayım arkadaşlar. Bu oyunda galiba yeni çıkmış. Ben bayağıdır Blox Fruit'te oynuyorum aslında. Ama yani bayağıdır yani onun videosunu çekmediğim için böyle bir oyun buldum. Yani bence bu oyun artık bu oyun şey gömebilecek kalite, kalitede. Blox Fruit yani Blox Fruit'ten bak oyunun yani görüş görünüşünden anlıyorsun, anladın mı yani? Hemen şöyle başlayalım o zaman. Bunlar neden bana vurmuyor? Ya vuruyor. Oha, bunlar nasıl vuruyor? Ama ben de vurabilirim bence. Hayır, bana vuruyor ya. Öl. Evet, ilki öldürdük. Durun arkadaşlar. Mamut var. Bildiğiniz mamut var arkadaşlar. Hiç ben sword'la falan uğraşmayacağım. Bu sefer ben, ben bunda bu da içini bu da çok almak istiyorum. Ben bu da aslında şeyden de almak istiyordum. Ama statlarım çok kötü olduğu için yani hiç alamadım. Bir dakika. Oha ya. Ee, böyle. Bayağı bir pahalı ama ya. Bir dakika arkadaşlar. Nerede bu da? Bu da. Hmm. Aha arkadaşlar bu da. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir tane arkadaşım mesaj attı da arkadaşlar, o yüzden. Bir şey yok ama. Hadi gelin devam edelim. Pat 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 pat. Sal ya. Adam çalacaktı arkadaşlar. E bari çup falan filan. İlk girdiğimde keşke yeseydim onu ya. Vurma vurma, niye vuruyorsun? Öl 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 öl. Yay. Bakalım. Bakalım bunun statlarına falan bakalım. Statlara o verebiliyoruz. Şu an bir on kombata veririm. Hatta on iki olsun. Çünkü daha fruit almaya bayağı var. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki yani bu da alabilirim. Ama işte ağırlıklı, ağırlıklı yaparsam yani şeyle şey fruitle kombato ile yapabilirim belki. Ama işte arkadaşlar yani hiç fruit yok ya. Alsam da hiç fruit yok almak için. Sword almayacağım ama. Aa, bu ne? Oha. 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 Bu ne, bu ne, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ne olduğunu anlamak için yememiz lazım. Bir dakika, fruit bag. Spinmiş. Equip diyelim. Sonra bunu yere atabiliyor muyuz belki? Çünkü stoklama bu yani yoktu. Bu oyun tekrar. yüzde yüz şey tekrar arkadaşlar yani. Evet, spinny. Oha arkadaşlar. Yiyiş animasyonunu gördünüz mü? Diye böyle. E, spin'de ne yapacağım ben? Spin'de daha da mı iyi vuruyor böyle böyle böyle?
Herhalde öyle. He, şu an level sekiz galiba. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Start level diyor yani. Ne demek istiyor burada? Anlayabilen var mı? Belki stat'ı otuz yapmamız lazım. Ee, bir deneyelim. O zaman azıcık hemen şey keseceğim arkadaşlar. Birazcık hedefler burada. Pat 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 küt pat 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 küt. Pat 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 pat. Öl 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 öl. Arkadaşlar bir de ben bu Haze Piece oyununda yani video dışında kasılacağım çünkü bu oyun çok güzel bir şey. Ben bayağı bir sevdim. Eskiden Blox Fruit oynuyordum ama bence bu, bu oyun Blox Fruit'e çok yakın bir zamanda gömecek bence. Benim fikrim gömer. Bayağı iyi gömer ama. Arkadaşlar bir de ses kalitesi bu videoda bu videoda kötü olabilir çünkü daha yeni fark ettim, ben kulaklığımı takmadım. Özür dilerim. Bakalım en ucuz, en ucuz fruit neymiş aslında. Spin Market galiba arkadaşlar, bu Spin Market şey gibi yani rastgele mi fruit işte. Bende şu an ne var? Spin, spin. Oha. Çok pahalı. Bu oyunda. Bir dakika, bu oyun şeyden de pahalı. Arkadaşlar bu oyun e, neydi onun adı ya? Blox Fruit'ten de pahalı bu oyun. Yani permanentleri. Büyük ihtimal onlar da permanenttir. Allah. Aa, on bir level olmuşum. O zaman artık bandit öldürebilirim. Pat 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 pat.
Belki arkadaşlar son yıllarda şey alır. Oradaki boss mu? Orada... Ay ben bunu alırım. Bence ben bunu alırım. Bence bu kolaydır. Kaç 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 kaç, çok vuruyor, çok kaç. Ben burada yokum. Bir yere kadar gelemiyorum ha. Umarım burada da öyledir. Videomuz on dakika olmuş arkadaşlar. O zaman bir beş dakika sonra videoyu bitiririm. Öl öl. Gel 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 pat. Öldü bu da. Evet arkadaşlar, böyleymiş. Stat levelmiş. Spin flight mı? Nasıl yani? Bununla uçabiliyor muyum? Oha! Buna peki vurabiliyor muyum? Lütfen vurabiliyorum de. Vuramıyorum. Bence şu an ilk meyvem için ideal. Hani oyunda çok yeni çıktı yani. Öyle olunca aura'yı yine almamız lazım herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Şu ödülüm de gelsin. Sonra artık videoyu kapatayım. Yani bu oyun efsane bir oyun abi. yüzde yüz ikinci bölüm gelir yani. Arkadaşlar bak. Bakın, e, yani büyük bir ben Minecraft serisi yapacağım. Hep Minecraft çekeceğim. Ama ara sıra merak etmeyin, Roblox sıkıştıracağım yani. Aa, ırk çevirme şey çıktı arkadaşlar. Irk ırk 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 ırk. Oha. Oha. Sonra level kırkta bura var. Şimdi buradan böyle gidin. Oha arkadaşlar, bura, bura çok iyi ya. Cidden diyorum. Bu yani şeyin haritası gibi değil. Blox Fruit'in. Blox Fruit'te beyin yakıyordu. Beyin yanıyordu yani, öyle bir şey. Bu efsane yani.
Arkadaşlar benim artık videoyu kapatmam lazım. Ben video dışından büyük ihtimalle oynarım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bir de bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.